Mutlu günler diliyoruz. on dört gündemiyle karşınızdayız. Çiçeği burnunda yeni Genelkurmay Başkanı Işık Koşaner otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Merkez Ordu Evi'nde bir resepsiyon verdi. Resepsiyona Cumhurbaşkanı Gül ve çok sayıda bakan katılırken muhalefet liderlerinden katılım olmadı. Genelkurmay'da yapılan devir teslimde en dikkat çeken şey Orgeneral Başbuğ'a Devlet Şeref Madalyası verilmemesiydi. Tören sonrası Başbakan da verilebilir demişti bakanlar da. Ancak hükümetten o karar çıkmadı. yirmi sekiz Şubat'tan bu yana Devlet Şeref Madalyası almadan görevini devreden ilk Genelkurmay Başkanı Başbuğ oldu. Amerika Birleşik Devletleri resmen Irak'taki tüm muharip güçlerini ülkeden çekti. Amerikan Başkanı Barack Obama, halkıma verdiğim sözü tuttum, savaşı bitirdim açıklaması yaptı yapmasına ama geride büyük bir iç savaş korkusu kaldı. Tam yirmi beş gündür yerin yedi yüz metre altındalar. Aylar sürecek bir çalışmayla gün ışığını görebilecekler. İşte o çalışmanın ilk ciddi adımları atıldı. Şili'de otuz üç madenciyi kurtarmak üzere açılacağı kuyunun delme işlemine başlandı. on dört gündemine yansıyan gelişmeler böyleydi. Yeni gelişmelerle yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.